Konumun doğru olduğundan emin misiniz? Tamam. Tamam, teşekkürler. Ha bu arada aramızda kalsın. Tamam, sağ ol.
Gülseren Hanım, önemli bir şey mi var?
Evet. Gidiyoruz buradan.
Ama Yiğit Bey dedi ki...
Yiğit'in ne dediği umurumda değil. Yusuf, sen, ben. Gidiyoruz.
Nereye peki?
Bir süre babamın yazlığında kalacağız Alaçatı'da. Şimdi sen Yusuf'un karnını doyur, eşyalarını toparla. Ben de benimkileri halledeceğim. Tamam mı? Hadi hızlı ol.
Tamam.
Öğrenebildin mi videoyu yollayanı? Kimmiş?
Derin değilmiş.
Kimmiş peki, kimmiş?
Ya kim ne bileyim kim, hat başkasının üstüne kayıtlı. Yaşlı bir amca. Olayla bir alakası yok. İstanbul'da bile yaşamıyor.
Şaşırtıcı bir bilgi mi bu sence? Cebinde dünya kadar para var. Kendini riske atacak kadar aptal değil. Hat elbette başkasının üzerine çıkacaktı. Ben o videoyu Derin'in yolladığına eminim.
Vallahi ben senin kadar emin değilim Gülseren.
Bana baksana. Bir şey mi saklıyorsun sen?
Bir şey saklamıyorum.
Ne gizlersen gizle. Bugüne kadar her şeyi öğrendiğim gibi bunu da öğrenirim. Biliyorsun. Değil mi?
Görüntülerin gönderildiği telefon bu sitede bir yerde.
Nerede?
Ya ne bileyim nerede? Ne bileyim nerede? Nerede olduğunu bilsem burada oturmam herhalde.
Bulmak zorundayız. Burada. Tek başına da değil üstelik. Biri ona yardım ediyor. <laughs> Onu saklıyor. Kim o? Kim? Hizmetçiler mi? Cesaretine bak! Pislik! <laughs> Pislik burada burnumuzun dibinde. Kokusu buram buram geliyor ama biz onu bulamıyoruz.